kadar ya, yar acım çok derin Barlastı gardan hey dost, bir haber verin Kavuşma gününüz yakınmış deyin Felek yardan ırak mı neyleyin Yardan ayrı yaşanır mı siz söyleyin ha! Yollama aslanlar, yollama aslanlar. bugün bunu sağlayan Sayın Ahmet Başkanıma ve bizim misafir eden Gonca Başkanıma teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Barış nedir? Sadece savaşın olmaması barış mıdır? Yoksulluk varsa, açlık varsa barış olabilir mi? toplumsal cinsiyet eşitliği yoksa, adalet yoksa, <laughs> güven yoksa, güvenlik yoksa, barış mümkün müdür? Asla değildir. Sevgili Muğdalılar, sevgili hemşerilerim. Öncelikle sizi bir arada görmek bizi her zaman çok mutlu ediyor. Sizlerle birlikte olmak yan yana, can cana, kol kola, omuz omuza bu gecelerde, bu güzel etkinliklerde birleşmek, beraber olmak beni çok mutlu ediyor. Kültürümüz bizim olmazsa olmazımızdır. Binlerce yıldır bu topraklarda yeşeren kültür, medeniyet bizim tarihimizdir, geçmişimizdir. Bu dünyanın her yerine barış gelsin istiyoruz. Atatürk onlarca yıl cephelerde savaşmasına rağmen şunu söylemiştir. Savaş eğer savunma amaçlı değilse bir cinayettir. Atatürk gibi büyük bir asker, büyük bir komutan bile bunu söylüyor düşünün. O yüzden barışın değerini bilelim. Öncelikle biz Muğla'mızda, sokağımızda, mahallemizde barışı test edelim. Herkes birbirine sevgiyle baksın, kucaklatsın, selamlatsın istiyoruz. Onun için bizlerin misyonu, yerel yöneticilerin misyonu da kentinde bu birlik beraberliği ve sevgi ortamını yaratmaktır. Bunun için çalışacağız. Herkesten talebim kavgadan uzak, şiddetten uzak, cinayetlerden uzak, güzel bir Muğla yaratalım. Hep birlikte yapacağız bunu. Sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Dünya Barış Günümüz kutlu olsun. Muğla'mızın barışı kutlu olsun. Sizleri seviyoruz. İyi akşamlar.

Edin, i̇nsanın insana kuyruğunu Alıya benzeyen toprağım Bu cehennem bizim Bu cennet bizim. Sizceki çocuklar inanın, inanın, inanın. Bıncını vurdu taşa, taşı yaraldı başı başa si başımıza gelen işe Ankara.

Senin de seni aramak var ya bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek var öz... eder mi? Dostluklar birden biter mi? Bir yolda Hadi son kez Cümbüş Canan. Teşekkürler arkadaşlar. Umutların arasında, kirpiklerin arasında. <laughs> sarıdaşım, sarıdaşım. Sarıdaşım, büyüttüm sana sarıdaşım. Sarıdaşım, sarıdaşım. Sarıdaşım, sarıdaşım. Sarıdaşım, sarıdaşım. Sarıdaşım, gelir ayın kuzu ya ayılır yan yana Benim yarim ki takar gerda perde. perde Devriyeler sardı da bizi değer kaderim böyle Devriyeler sardı da bizi değer kaderim <laughs> İyi günün nasıl sürdük sefası hesabı yok Ekmeği az Tuzun Neyi bilen çocuklar Bak

Chow, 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 chow,